Şöyle oynayalım bakalım.
Of, keşke bir arkadaşım olsa ya. Onunla oyun oynardık.
Evet.
Çok güzel olurdu. Ay şurada biri var. Umarım benim oynayacağım yaştadır. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaş olmak ister misin?
Olur. İsterim.
Arkadaş olalım o zaman.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, dondurma yiyordum.
Aa, ben de almıştım.
Sen kaç yaşındasın?
Ben
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
3. sınıfa gidiyorum ben.
Ben de 3. sınıfa gidiyorum.
Hadi o zaman gezmeye gidelim. Evimize gidelim.
Gel ben sana evimi göstereyim.
Dondurmamı bırakayım. Dondurmamı buraya saklayayım.
Benim de dondurmam bitti zaten. Külahını da yedim.
Ben de.
Gel bakalım. Gel ben sana evimi tanıtayım.
Evet, hadi gidelim. Sonra ben söyleyeceğim videoyu. Bak benim evim burası. Önce benimkini gezelim gel.
Tamam, geliyorum.
Açayım bakalım.
Aç kapıyı benim başı.
Bak.
Aa, burada yeşim tablosu var. Oley.
Evet bak burada da banyomuş.
Banyo. Senin evin eski mi? Sen ne kadar duydun bu şehirde?
10 yıl.
Doğduğundan beri mi?
Evet.
Yok artık. Ben bu şehri daha bir yıl önce taşındım.
Aa, ben ışıkları kapatayım da ne olur.
Senin kaşan nerede?
Ne?
Kaşan var mı? Kaşan nerede?
Kaşar.
Aha, orada bir yer var. Orada bir yer var. Cidden oraya çıkayım.
Ben merdivenden çıkamadım.
Ben oraya doğru gidiyorum. Wow, burada mı kaşan? Çok gizli.
Evet.
Buraya bile zor çıktım ben. Burada oturuyorsun bazen. Burada kameran var.
Evet.
Geliyorum aşağı. Umarım düşmem. Sen nasıl büyülüp küçülüyorsun ya?
Kış ben çıktım zar zor.
Ha, o zaman ben yanlış gördüm. Ya da hayal gördüm yani.
Bak ben üst katta çatıdayım.
Kaşan burada çok gizli. Gel şimdi benim evimi tanıtayım.
Bak burada kamera var.
Buradan aşağı düşme sakın. Vallahi bacağın kıyılır.
Düşecek ya. Bak. Bakalım hadi gel.
Bacağın kıyılır şimdi.
Şimdi geç.
Kız senin bacağın mı kırık da böyle? Böyle bir şey olmuyor.
Yok değil ben bir şey. Hadi gidelim şimdi. Azıcık duralım. Dondurma yiyelim.
Benim dondurmam bitti.
O doğru benim demiş. Hadi gel.
Oyuncak dondurma mıydı o? Gel evime giy.
Komşu bir şey.
Benim evim böyle. Hey hey hey. Gel üst katı daha geçemedim ki. Burası alt katım. Alt katta mutfak var. Burada garajım var.
Bakayım.
Ama garajın içinde hiçbir araba yok.
Ha.
Çünkü daha büyümedim.
Yukarı bir gideyim bari. Wow. İki tane var balkonun. Şuradaki burası banyo zaten.
Orası banyo. Burada iki tane yatağım var.
Evet. İlk ben de kendi evime gideyim.
Çok güzel.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Aç bakalım.
Hadi gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Benim peşimden mi geliyor acaba?
Geldim. Senin evin niye tahtadan diye sormak istedim.
Ben böyle oluşturdum. Evet.
Arkadaşlar Brookhaven hikayemizi bitiriyoruz. Biraz saçma oldu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanala abone olmuşsunuz. Lütfen bildirimleri açın yani. Ne istiyorum sizden?
Ya niye?
Arkadaşlar bildirimleri açmanıza gerek yok. Sadece like ve abone değil mi?
Ama bildirimleri açarsanız da size bildirim gelecektir. Yani bunun da garantisini verebilirim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Diğer hikayede biz büyüyeceğiz ve işimiz olacak arkadaşlar.
Aa, düştüm. Kız evime girmiş bahçeme. Artist. Bahçe var.
Şunu banlasana.
Bekle. Açacağım.
Aç kapıyı. Banla şunu.
Ay, bekle.
Banla.
Anladım.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.